Babatorik.
Merhabalar. A T P Monte Carlo'da sıradaki maçımız Novak Djokovic ile Alexandr Dolgopolov arasında olacak. Djokovic buraya Nadal'ın bu turnuvadaki yedi senelik şampiyonluk serisini bitirmeye geldi. Diğer taraftan tabii Murray de bu amaçla geldi ama Djokovic çok daha yakın tabii ki ona göre. Ki geçen sene baktığımızda Nadal'ı çoğu toprak kort turnuvasında saf dışı bırakmayı başarmıştı. Özellikle de finallerde geçit vermemişti. Bir tek Monte Carlo'da e, fire vermişti diyebiliriz geçen sene için. Bu sene bu sefer bu amaçla geldi buraya. Burada şampiyonluğu alma amacıyla geldi. Ki Federer de yok. Bu bir avantaj Djokovic adına. İyi de başladığını düşünüyorum bu turnuvaya. İlk turda Seppi'yi yendi. altı bir altı dörtlük bir skorla. Karşısındaki Dolgopolov ise aslında pek e, istikrarlı bir oyuncu değil. Kendisi dünya sıralamasında yirminci sırada olabilir ama pek istikrarlı bir oyuncu değil. Ama toprak kortta özellikle iyi oynayan bir oyuncu. Ve yine turnuvaya fena başlamadı. Biraz e, son maçında zorlandığını görüyoruz Tomic karşısında. Ki Tomic genç ve yetenekli bir oyuncu. Ama burada e, karşısında tamamen çok farklı, dünyanın bir numarası olan bir oyuncu olacak. Ayrı bir motivasyon olacak onun için. Bu tarz maçlarda iyi motive olan bir oyuncu. İyi motive olabilen ve e, buna göre oynayan bir oyuncu. Djokovic karşısında özellikle kendi servis oyunlarında e, tutunacağını düşünüyorum. Kolay servisini kırdırmayacaktır. Ve e, bu maç için bahis almak isteyenler için de önerebileceğim şöyle bir bahis var. Açılan on sekiz buçuk oyun baremi var. Bu baremin üstüne bence çok e, rahat çıkılacaktır. Minimum bir yedi sekiz oyun alacak diye düşünüyorum Dolgopolov Djokovic karşısında. Bir altı üç altı dörtlük skor bekliyorum açıkçası en kötü ihtimalle. Bu nedenle e, sizlere önerebileceğim bahis bu maç için e, on sekiz buçuk oyun üstü olacak. Onun dışında e, bu bahisi oynayamayanlar için de yine handikap artı altı buçuk sanırım Dolgopolov açılmış. E, oynanabilir diye düşünüyorum. Tercih edilebilir diye düşünüyorum. Herkese iyi seyirler ve bol şans.
Babatorik.